Bu daha güzel sanki, yeşil yeşil. E ben Ziya'ya akşam yemeğinden bahsetmeyi unuttum ya. Of Zehra, of.
Melis Hanım, buyurun.
Ziya Hocam, sizinle çok önemli bir şey konuşmam lazım.
Konuşalım da ne hakkında?
Nereye kızım?
Dedeciğim, Ziya'ya bir şey söylemeye gidiyorum.
Ha, git. Git. Nişanlınla ilgilen. Ah, gençler.
Buyurun Melis Hanım. Sizi dinliyorum.
Ziya Hocam, daha dikkatli olmanız lazım. Çok açık veriyorsunuz. Her şeyin sahte olduğu anlaşılacak. Dikkat edin lütfen.
Sahte mi? <laughs> Ne sahtesi Melis Hanım? Ne diyorsunuz?
Ziya Hocam, bakın benden size zarar gelmez. Kimseye bir şey söylemem. Ben sizin Zehra ile evlenmenizi istiyorum. Mutlu olmak sizin de hakkınız. Ama böyle davranarak olmaz ki. Dikkat edin lütfen. Çok rahat davranıyorsunuz.
Melis Hanım, neye dikkat etmem gerekiyor? İnanın anlamadım yani.
Neye dikkat etmeniz gerektiğini gayet iyi biliyorsunuz aslında. Ziya Hocam, ben her şeyi biliyorum artık. Ama korkmayın. Ben sizden yanayım.
Sahte damat olduğumuzu anladı mı lan bu yoksa? Melis Hanım bakın gerçekten yani o kadar komplike konuşuyorsunuz ki yani benim kafam karıştı. Biraz daha açıklasınız şu olayı.
Hala anlamazdan geliyor. Tam sahte hoca bu be. Ziya Hocam, bütün söylemek istediğim çok dikkatli olalım yeter. Lütfen. Görüşürüz hocam.
Görüşürüz Melis Hanım.
Hocam ne konuştunuz Melis'le?
Ya galiba bizden şüpheleniyor.
Nasıl yani?
Evliliğimizin sahte olduğunu falan işte onlardan bahsetti.
Aa, nasıl, nereden anlamış bunu?
Vallahi bilmiyorum.